Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte Crypto Mining Simulator'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi şurada küçük bir mining cihazı kurmuştuk gördüğünüz gibi. Bu arada çalışmaya devam etti. Oyuna hiç AFK falan durmadım. Birazcık yani çok azıcık bir şey üretti. Ben şurada hemen bir trade'e giriyorum. Ethereum'a tıklıyorum. Ethereum coşmuş oldu lütfen. Ethereum düşmüş ya. Bitcoin uçmuş. Düşüyor şu an Bitcoin. Biz almadık daha hiçbir şey. Ben şimdi arkadaşlar ikinci sistemi kurmak istiyorum. Bunun ikinci sistemi yani bildiğiniz gibi. Şuradaki bizim kasa. Yani bilgisayar kasasındaki olan sistemi kurmak istiyorum. Bu. Ne kadar? Bu. Aha. Oh my god. Arkadaşlar bu çok pahalıymış. Bunu ilerleyen zamanlarda yaparız olmazsa. Şundan alacağım ben bir tane daha. Yes dedim. Arkadaşlar yavaş yavaş yapacağız. Hemen şuradan bakayım trade'e. Ethereum. Ethereum yükseliyor. Arkadaşlar bu oyunda sadece bu bir oyun yani. Bunu size gerçekte yapmanızı önermiyorum. Yani büyük bir kayıplara falan neden olabilir. Bu yüzden yapmanızı çok da önermiyorum. Şimdi ne alabilirim? Ne kadar? Oh my god. Tamam. Şimdi bir tane ekran kartı alamıyoruz. Tamam. Geri kalan bütün malzemeleri alalım. Onu en son yaparız. Haydi bunu da alamıyoruz. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burada ne vardı? Tamam, bundan almıştık zaten. Buraya gel, yes. 1. Hayır, bu 199. Ben bunu az önce at. Arkadaşlar size dikkat edin. Ne kadarmış? 64 GB'da ne yapayım ben 64 GB var. Tamam, küçükten bir şey yapalım, kuralım diyeceğim de yapamayız ki arkadaşlar. Para yok, money yok. Tamam, gidip bakalım şey trade'e. Ethereum. Sat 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 sat. Yapıştırdım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 65 dolar geldi. 65 dolarla ne alabiliriz? Piso 99 dolar. Bize Ethereum üret şimdi. Arkadaşlar eşyalarımız geldi. Bir sonraki videoyu izlemediyseniz lütfen yani. O videoyu izlemeyi unutmayın. O videoda da çok güzel şeyler yaptık. İşte o videoda bunu yaptık. Ondan sonra işte size falan oyunu tanıttım. Yani çok güzel bir video oldu. Hatta ben şimdiden bile o videoyu yüklemeye başladım. Bu video bugün ayın kaçı hemen bir kontrol ediyorum arkadaşlar. Bugün ayın 4'ü. 5'inde bu video gelecek yani. 5 5 Mayıs'ta aynen yani çarşamba günü bir video yayınlanmış olacak. Ben hemen bir kontrol etmek istiyorum trade'i. Ethereum. Arkadaşlar yani burada ben değişik değişik coinler alacağım. Mesela bak Doge mi? Yok, XRP. XRP'den alacağım ben biraz. Yani şöyle bir al, hepsini al. Arkadaşlar düşkünü alın ki yani varsa yükseldiğinde daha fazla para kazanın. Ama ben size bunu yapmanızı hiç önermiyorum. Dur bir dakika, XRP yükseliyor. XRP yükseliyor. XRP. Yok, yükselmiyormuş. Yükseliyor <laughs> arkadaşlar. XRP yükselmiyor, tamam boşver. Şimdilik ne yapabiliriz? Şimdilik dur bakayım bizim bilgisayara. Şimdi bizim 71 özür arkadaşlar, 71 çok az. Arkadaşlar bu arada ben size bir önceki videoda bir şey söylemeyi unutmuştum. Aha dur, birisi arıyor sanki. Kim arıyor beni? Arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz gibi bir dakika. Hemen bir göstereceğim size mouse'da. Oyunum gitti. Oyun galiba crash mi verecek? Ha yok, geldi. Baktım yukarı, tamam. Tamam tamam tamam. Bilgisayar sakin. Arkadaşlar bu videoda böyle olmuş olabilir. Çok özür dilerim. Bakın şurada Exchange Ethereum to parayı çeviriyor, yani USD'ye çeviriyor. Buradan buna basarak 8 dolar alabilirsiniz. Yani Ethereum'u, buradaki parayı hemen Ethereum'a, yani paraya dönüştürebilirsiniz. Ben şu an tıklayamıyorum. Oyunum dondu çünkü. Sizde böyle oluyor mu hiç bilmiyorum ki arkadaşlar. Yani oyunu falan yüklerseniz. Evet bakın şu anda çevirdim ve bir tane görevi yapmış oldum. Gideyim buraya. Trade. Doge mi yok? Biz XRP almıştık. XRP yükselse çok güzel olur. Ben 1.72'de almışım. Bu 76'da. Yok. Bu 46'da. Çok düşmüş. Ne yapsam ki şimdi? Arkadaşlar bu arada bunların ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Şu bilgisayarı buradan alayım. Götüreyim şu bizim buraya. Heh, tamam. Şöyle işte. XRP. Bak 17.7 oldu. Biz kaçta almıştık? 17.72'de almıştık. 17.7. Şu an satacağım mesela. Yok. Aa yok. Yok yok. Ben yanlış görmüşüm. Bak 47'miş. Bu 46. Biz 70'te almışız arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ben yanlış görmüşüm.
Arkadaşlar bizim aldığımız fiyatın üstüne olması lazım ki biz para kazanabilelim. Bir Bitcoin'e bakayım. Ethereum, Ethereum, Ethereum. Bak bir ara yükselmiş ama sonra düşmüş. Hadi yüksel, hadi yüksel, hadi yüksel. Şu CPU'yu satsam mı? Yok, PCU. CPU, PCU. Nasıl bunu buraya koyabiliriz ya, değil mi? Değil mi? Aynen koyalım. Arkadaşlar şu anda herhalde videoda olduğundan dolayı böyle kasıyor. Ya normalde hiç kasmıyordu ve bilgisayardan öyle bir ses geliyor ki, yok bilgisayardan değil oyundan ses geliyor daha doğrusu. Ya yok tamam, oyunun crash'mem çok güzel. Arkadaşlar daha oyun yeni olduğu için böyle. Yani şu deli para 199 dolar. Şu anki kura göre herhalde dolar 8 lira mı, 8 yok 7,5 lira mı ne öyle bir şey dolar. Burada 199. Bizim en azından şu anda şundan var yani, şu az önceki baktığımızdan var ama bundan yok. Bizi arkadaşlar bu en önemli olan. En önemli. Ben hemen bir bakayım şey bizim XRP'ye. Yüksel. Bak arkadaşlar şurada satsaydım çok güzel olacak. Şurada. Masum oldu yani, satsaydım müthiş olacaktı. Ama işte satmadım. Ethereum olmuş. Ethereum düştü ya. Alayım bir 8 lira alamıyorum. Minimum 10 dolarmış. Hemen XRP'ye bakalım. Satsam mı ya? O kadar o zaman da zarar ederiz. Hiç almayacaktım aslında şeyi, XRP'yi. Çok düşüyor ya. Hiç de yükselmiyor ki. Bir yükselse şöyle arkadaşlar. Aha yükselmeye başladı galiba. Düşer şimdi. Bak gördüğünüz gibi. Düşüyor ya, düşüyor işte. Aha. 46.70. Bizim buranın 47 olması lazım. Yani burası yani tam şu hizada gitmesi gerekiyor. Oyun kasma, gözünü yanayım kasma ya. Tamam. Arkadaşlar burada 7. gündeymişiz. Bir daha bakıyorum hemen.